Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım katkı olacak bilgileri aktarabilirim, lisana dökebilirim. Ee, hangi tarih olduğunu gerçekten şu anda bilmiyorum. Ee, evet, e, yedi, yedi, yedi Nisan için yedi Nisan için dünyamıza çok önemli bir e, enerji alanının, e, enerji enerji kapısının açıldığını ve bu zamana kadar deneyimlemediğimiz ve bu zamana kadar tanımadığımız bir alanın dünyamıza dahil olduğunu belirtti Siriuslular. Bununla birlikte tüm bilginin ötesindeki bilgeliğin kodlarının açılacağını belirttiler. Görevli olan bazı ruhlarda. Bununla birlikte tüm bilgiyi kapsayan bilgeliğin dünyamıza, dünyamıza bu şekilde çoklu bir, çoklu bir, çoklu bir aktarımla ve çoklu, çoklu bir, çünkü birçok ruhta aynı şekilde aynı anda açılacağını belirtiyorlar. İlk defa olduğunu, bulunduğumuz dünyamız için ilk defa böyle bir e, gerçekliğin oluştuğunu belirttiler. Ve bununla birlikte e, bu bilgeliğin, tanrısal çekirdeğin e, harekete geçmesi ve yeşermesi manasına da geliyor aynı anda. Yani lisana dökerken böyle dökebilirim. Bilgelik, tüm bilgiyi kapsayan tanrısal gerçek ve Tanrı'nın varlığının idraki, aynı anda da bu idrakle birlikte dünyaya bu gerçeğin açılması manasına geldiğini belirtiyorlar. Gerçekten çok yoğun bir şekilde iki gündür e, tıpkı ilk başlarda olduğu gibi aktarım yapıyorlar. Ve artık yani öyle oluyor ki e, söylüyorum onlara, yani bunu buna bir e, ara vermek için bilerek müzik falan dinliyorum kulaklık takarak. E, sürekli bir şeyler aktarıyorlar. Bunun bizlerin D N A kodları olarak tanıdığımızı ve e, bu bilgeliğin, yani bu bilgeliğin tanrısal gerçeğinin ve tanrısal varoluşun açığa çıkmasıyla birlikte mevcut olan dünyada bu zamana kadar öğrendiğimiz her türlü bilgi, yani geçersiz gibi değil, bunu daha önce çok kereler söylediler. Geçersizliğin ötesinde farklı bir idrakle tüm bilgiyi aslında bu zamana kadar e, e, bu bilgeliğe ulaşmak ve bu bilgeliğin açığa çıkara, çıkabilmesi için e, oluşan ah, oluşan e, dersler gibi, e, küçük e, etaplar gibi bakmamızı istiyorlar. Çünkü bu zamana kadar bize bırakılan her türlü iz yine bizlerin algısı ölçüsünde algısı ölçüsünde bu bilgiler değerlendirildi. Bir diğerimiz için e, birçok şey anlam ifade ederken bir, birisi içinse çok fazla bir e, anlamı olmadan ezberlediği bilgiler olmuş oldu. E, hem sosyal mecrada hem de yazılı olarak e, kitaplarda ya da insanların rehberlerin bize aktardığı haliyle tamamının da yine bilgi olduğunu, yani sadece bilgi ama bu, bu aşamadan sonra bilgelik e, ön safhada olacak ve bu bilge varlıklar dünyamızın sürecinde e, rehberlik yapacaklar. Ve bu rehberlerin e, belki yine bazılarınız inanmayacak ama birçoğunun bu Türk genini taşıyan rehberler olduğunu çok uzun zamandan beri belirtiyorlar. Ama bunun artık net bir şekilde anlaşılacağını ve bizlerin görevinin e, bu e, bu süreci deneyimleyen ve bu süreçle ilgili tüm bu derslerini gerçekleştirmiş olan ruhların görevinin bilgi iletmek, insanları bilgilendirmek ya da eğitmek olmadığını, bizlerin bu bilgelikle tüm bilgiyi içeren ve tüm varoluşu da içeren sevgiyi, tanrısal bu şefkati aktarmakla görevli olduğumuzu idrak edeceğimizi ve e, kağıt üzerindeki ve teorideki bilgilerin e, aslında bu şekilde anlamını yitireceğini, çünkü asıl olanın bu tanrısal şefkat ve sevgi olduğunu ve bunun da birbirimize elbette ki bağlan, bağlı olarak, bağlı olarak doğru olmayabilir. Birbirimize zaten sonsuz bağlarla bağlıyız ve bu iletişim artacak. Farklı boyutlardaki bir araya gelmelerimiz bu görünür olan dünyada da e, bu şekilde oluşacak ve e, sadece Sirius'lar değil, şu anda e, farklı bir bilinç seviyesini deneyimleyen evrendeki birçok varlık bu durumla ilgili seferber olduğunu ve yine e, henüz daha, bakın henüz daha çıkıp açıklamalar yapılmamış olabilir ama altyapının tamamen oluşturulduğunu, paralel evrenler, aslında tüm evren ve evrendeki varoluşla ilgili bu gerçekliğin kademeli bir şekilde şu anda zaten insanlığı alıştırıldığını ve büyük ölçüde insanlığın buna hazır olduğunu ve bunu bizim beklediğimiz gibi büyük büyük açıklamalarla değil, zaten bu açıklamaların yapıldığını ama bizlerin yine algısı ölçüsünde her bilgiyi değerlendirdiğimizden dolayı da Bu bilgi her yerde ama sadece bilgeler bunu, bilgeliğini kavrayan ve bilgeliği, bilgelik kodları açılan ruhlar tarafından e, tamamen kavranacak ve e, kavranacak ve algılanacak e, bir durum olduğunu belirtiyorlar. Ve bilgeliğin, bilgeliğin bu tanrısal kodların açılmasıyla birlikte e, son derece doğal olan evrendeki bu doğal komünikasyon, iletişim, iletişim hali çok daha netleşerek buna şöyle bakın deniyor. Bu bilgelik kodlarının açılmasıyla birlikte D N A diye algıladığımız beden bağlantısı ve sonsuz evrenle bütün olan bu bağ, bu kanallardaki bu kodlar açıldıkça e, e, bulunduğumuz dünyaya e, sanki e, telefon kabloları gibi ya da internet e, ağı gibi e, daha net ve çok daha anlaşılır bir şekilde e, iletişimin gerçekleşeceğini te- telepatik olarak. Telepatik çünkü asıl e, asıl anlaşma halimizin ve iletişim halimizin bu olduğunu, yani manyetik alana çok daha rahat bir şekilde bu bilgelik kodlarının açılmasıyla girebileceklerini ve bu manyetik alandan e, bu bilgileri ve ihtiyacımız olan e, bilgeliği kavrayan ve ama buna rağmen bilginin yayılmasına gereklilik devam ettiği için bunun daha rahat bir şekilde anlaşılabilmesi için manyetik alandan artık çok daha rahat iletişim kuracaklarını ve sadece görünme mevzusu değil sevgili dostlar. Çünkü görünme çok daha ayrı bir titreşim ve frekans. Görünüyorlar. Yani bazılarımız görüyor ve iletişim kuruyor. Öyle bir görmek ki, öyle bir görmek ki onları, yani başucumda olduklarını görüyorum ama sadece benim bedenim gibi, şu anki bu bedenim gibi değil, farklı bir şef, şeffaflık, farklı bir görüntüde, yani bu, bu şekilde değil, farklı bir görüntüde varlar ve alanımızdalar ve dünyamızda, bulunduğumuz dünyamızda bu sayede, yani bu bilgeliğin kodlarının açılmasıyla birlikte çok daha net bir şekilde gelebildiklerini ve gele, gelebildiklerini, yani daha doğrusu alanımızda olabildiklerini, çünkü bizim bu bununla birlikte manyetik alanımızın dönüştüğünden dolayı frekansı yükseliyor ve daha yüksek bir tanrısal frekansta seyrettiği için onların bedensel, formsal olarak da burada olmaları çok daha kolay hale gelmiş oluyor ve bununla birlikte de yani birbirini tetikleyecek şekilde de onların varlıkları da, onların yoğun bir şekilde bizim alanımızda, manyetik alanımızda olmaları da bizlerin frekansını yükselterek daha yoğun bir şekilde tanrısal kodların açılmasına ve bu akışın çok daha yoğun bir şekilde inmesine, akmasına katkı sağlamış oluyor onlar da. Birbirimize aynı şekilde anlattığım gibi. Ve şimdi birçoğumuzun yoğun bir şekilde beyin nöronlarının, beyin nöronlarının aktive olacağını, bilgelikle birlikte bilginin akışının, bilginin e, algılanışının farklı bir hale bürüneceğini, bu zamana kadarki gerçekliğimize ve yaşanmışlıklarımızla değerlendirilemeyecek potansiyellere sahip olduğumuzu, sahip olmak, yani deneyimleyeceğimizi belirtiyorlar. Bunları daha önceki deneyimlediklerimiz algımız ve gerçekliğimizle kıyaslanamayacağını, çünkü bundan sonraki süreçte bahsettikleri sebeplerden dolayı akışın çok farklı ve tanımlanamaz olduğunu, şu anki tanımlarımıza göre tanımlanamaz olduğunu ve bu sürecin e, bu, e, yedi Nisan'la birlikte e, e, bu zamana kadar ki hani söyleniyordu ya, hızlandırılmış turdaydık. Öyle öyle e, tercüme ediyordum ben. O kadar hızlı olacağını söylüyorlar ki ve dünyamızın e, e, bizim takvimimize göre, yine bakın verdiğim bilgileri ben de algım ölçüsünde veriyorum. Bunlar gerçekleşiyor. Daha önce de dediğim gibi, ama bazılarımız için gerçek, bazılarımız için hala görünür olmamış oluyor. Ama birkaç ay içerisinde dünyamızın bu zamana kadar hiç deneyimlemediği hem kaos anlamında hem de çok farklı şeyler oluşacağını belirtiyorlar. İnsanlık, biyolojik olan insan duygu durumlarını en zirve haliyle deneyimleyecek ve bunları bunları deneyimlerken kimilerimiz bunlara takılarak kalacağız o duygu durumlarında, ama kimilerimiz de e, e, bu sıçrayışı gerçekleştireceğiz. Yani duygu durumlarını var edenin ve aslında duygu durumlarını deneyimleyerek ruhun, ruhun deneyimlerini gerçekleştirdiğini, beden deneyimlerini gerçekleştirdiğini kavrayacağımızı ve bu sıçrayışı gerçekleştirdiği anda insan, biyolojik insan çoklu olacağını söylüyorlar. Yani bu zamana kadar bulunduğumuz dünyada bu zaman belirli rehberler, dünyanın belirli bölgelerinde bedenlenmiş olan rehberler bunu deneyimlediğini ama bu defakinin çok farklı olacağını, çoklu şekilde bu sıçrayış gerçekleşecek. Yani duygu durumlarının ötesine, yani tam anlamıyla bilgelik kodlar açılarak bu sıçrayışı gerçekleştirecek insanlık ve asıl asıl deneyim ve dönüşüm buradan sonra başlayacak deniyor. Yani bu zamana kadar yaşadıklarımızı ve bizim uyanış olarak adlandırdığımız her şeyi sadece alıştırma süreci ve yine bilgi toplayarak da bu bilgeliğe insanın hazırlandığını belirtiyorlar. O yüzden de bu zamana kadar deneyimlediğimiz her şeyin sığ ve yeter, yani gelecekteki sürecimize bakaraktan gerçekliğimizi aktarabilecek ya da eşleştirebilecek bir durum olmadığını belirtiyorlar. Yani şimdi böyle gelecek zamanlarla ilgili bilgiler verildiğinde gerçekten e, anlıyorum, yani çok anlıyorum. E, merakla ve hevesle ve hatta tutkuyla e, bekliyoruz bir şeyin olmasını ama çok şey oluyor. Gerçekten çok şey oluyor ve artık o kadar sıradanlaştı ki bu konular, e, dünyanın süreciyle ilgili durumlar, paralel evrenler, e, uzaylılar ve o kadar yoğun bir şekilde temas içindeler ki yani şimdi birilerimiz ispat beklerken birileri için de çok anlamsız geliyor. Çünkü bulunduğun dünyana, bulunduğun dünyaya benim gerçekliğim ya da senin gerçekliğini e, karşılaştırmak ya da bunu mesela bize de yapılıyor aynı şey. Mesela drama ikna edilmeye çalışılıyoruz ya da e, bir şeylerin kötü olduğuna ve işte adaletsiz olduğuna ya da işte mesela diyelim ki e, yaratıcının bir kaynağın, tek bir kaynağın olmadığına inanan seni ikna etmeye çalışıyor. Ama beni ikna etmesi olası değil ya da e, olası değil derken yani bana onu kendi gerçekliğini ispat etmesi ne kadar e, sığ kalırsa e, benim de e, deneyimlediklerimi ve gördüğüm dünyayı ve algıladıklarımı e, bunu deneyimlemeyi seçmeyen ya da o algıda olmayan, yazılımı olmayan birilerine ispatlamam o derece e, sığ e, olacaktır ve öyle olmuştur zaten. E, o bakımdan lütfen e, çok önemli şeyler e, hatırlatıyorlar. Birbirimizle olan bağların farkındalığıyla auramızın güçlendiğini ve bahsettikleri gibi bu yoğun bir şekilde nöronlarımızın aktive olacağını söylüyorlar. Bunu da ancak birbirimizle yine bağları hatırlayarak, bu bağları güçlendirerek beden formu da buna hazırlayabileceğimizi ve daha çok ılımlı bir şekilde e, sevgi ve şefkat alanında bedeni e, rahatlatabileceğimizi ve bu sürece güncelleyebileceğimizi belirtiyorlar. O yüzden de e, biyolojik olan insanların birbiriyle olan bu kalp bağlarının çok önemli olduğunu söylüyorlar. Kaynağı algılamamızın ve kaynağın gerçekliğinin hissiyat olarak tanımlıyorlar. O yüzden de sürekli bizi hislerimize yönlendiriyorlar. Çünkü hislerimize müdahale edilemiyor, manipüle edilemiyor. Sadece hislerini görmen, görmemen için ve güvenmemen için manipülasyon yapılıyor. Ama sen hislerine güvenmeye ve görmeye başladığında buraya hiçbir müdahale yapılamıyor. Çünkü e, yaratıcıyla, Tanrı'yla, Allah'la e, senin arana hiçbir kimse giremiyor o hisler yoluyla olan o kanala. Çünkü o akış sadece kaynaktan olduğunu belirtiyorlar. Ben mesela çok yorulduğumda onların verdiği bilgiler yoğun bir şekilde akıyor, bir sürü bir şeyler anlatıyorlar. D N A'larla ilgili e, anlatıyorlar. Dünyamızın süreciyle, potansiyellerle, benim e, deneyimleyeceğim potansiyellerle ilgili aktardıklarında mesela es istediğimde diyorum ki herkes aradan çekilsin, kaynağın akışını sadece hissetmek istiyorum. Çünkü gerçekten e, özellikle sol tarafımda, bedenimin sol tarafında, sol beynimde, sol kolumda, sol bacağımda zaman zaman da tam tersi oluyor. Sağ tarafa geçiyor bu. Çok tarifsiz şeyler deneyimliyorum. Tarif ederim de hani bu sefer de zihinle kopyalanır diye öyle diyeyim yani, ama gerçekten de hani tarif etmeye de kalksam biraz bir şeyler söylerim ama detaylarını yine tarif edemem, lisana dökemem. Çok acayip şeyler oluyor. Biraz önce de mesela durduk yere kalktım, dedim ki bu saatte video çekmem <laughs> lazım dedim. Eşime şaşkınlıkla baktı. Dedim ki çekmem lazım çünkü dayanamıyorum, yani bedende olanlara dayanamıyorum. Bunları aktardığımda daha rahatlayacağım. Düşünün, elektrik yüklü olduğunuz ya da bir, bir şey, bir yükünüz var, bir paket var. O paketi iletmediğiniz sürece sahiplerine o yük sizi farklı bir titreşime, titreşim hissediyorsunuz ve garip şeyler oluyor bedenimde. Ve sürekli kulağımda bir şeyler anlatıyorlar. Yani içimde, dışarıda, her yerde o, o sesleri duyuyorum. Ses dediysem başka bir ses değil, kendi sesiniz gibi aynen. Ve bu giderek de yoğunlaşarak artacak. Ben elimden geldiği kadar hiç değilse YouTube'dan, şimdilik YouTube'dan, yani Instagram'dan da yayını tamamen yapmayacağım değil ama şimdilik YouTube'dan çok daha kolay oluyor. Çünkü çok yoğun bir enerji akışı var. İki gündür telefonum kapalıydı, öyle istediler. Bir yere çıkmadım, dışarıya çıkmadım. E, sadece evde onları dinlememi istediler. E, onları dinledim. E, <laughs> olabildiğince tabii. E, ve sizlere aktarabileceklerim de bu şekilde farklı paralel evrenlerde, yani e, uyku gibi algıladığımız, rüya alemi gibi algıladığımız çok acayip şeyler oluyor. Ve bu acayip şeyleri hoppadarak gözlerinizi yatakta açıyorsunuz. Sanki uyudun, uyumuşsunuz da rüya görmüşsünüz hissi oluyor. Artık yani bunu benim gibi yoğun yaşayanlar öyle olmadığını biliyor da çok acayip şeyler oluyor. Gerçekten çok acayip şeyler oluyor. Ama her gece, her gece oluyor artık. O kadar yoğun ki her şey ve insanlığın sürecinin de o kadar önemli olduğunun birçoğumuz artık farkındayız ki Bu sıçrayışı gerçekleştireceği için rehberler de yoğun e, mesai e, yapıyor elbette ki. E, çok teşekkür ediyorum her birinize. Gerçekten tüm mesainiz için. Evrende mutlaka e, e, zaten bunu yap- yapan ruhun tatmini yeterli. Ama çok güzel hediyelerle donatılsın alanınız. E, güler yüzlü güzel insanlarla, şükran duyan, sevgi dolu e, ve bağlarımızı güçlendirebileceğimiz, bize bu sevgiyi hatırlatabilecek şefkat dolu, e, yaratıcı kaynağın akışını hisseden güzel varlıklarla bir araya gelin, gelelim ve e, en güzel ödül de bu zaten. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım katkı olur. Biliyorum birçoğunuzun bedeninde çok enteresan şeyler oluyor. Yüksek bir elektriğe maruz kalır gibi çok tuhaf şeyler oluyor. Dünyada da aynen öyle. Yeryüzünde de öyle. Sürekli deprem oluyor hissi. Her yer titreşiyor, her yer titriyor. Sizi anlıyorum. Başımızda çok yoğun ağrıya, basınca varacak enteresan şeyler oluyor. Bunun sebebinin nöronlarımızın aktive olması olduğunu hatırlayın. Aynı şekilde kalbimizde de, çünkü bu bağları hatırladığımızı söylüyorlar ve kalbin titreşimi ve yoğunluğu o kadar arttı ki, yani bilenler biliyordur, aynı şeyleri deneyimleyenler. Kalbimden kalbine bu mucizevi akış hatırlatmayı niyet ediyorum. Ee, seni seviyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, her birinizi ama her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Eyvallah.